Bir özel temsilcisi de biliyorsunuz Steve Witkoff, bu bölgeyle ilişkili şeylerde o her gün karşımıza çıkabiliyor. Özellikle İsrail mevzunda, Rusya ile ilişkilerde kullandığı isimlerden biri Donald Trump'ın. Onun da bir açıklaması var. Donald Trump'ın mealen söyleyeceğim. Tam cümlelerini şu anda aklımda tutamıyorum. Donald Trump başkan bize bölgesel mevzularla ilgili Türklere danışın diyor gibi bir cümlesi var. Hatta bunun için yönlendiriyor, buna salık veriyor diye bunu söylemiş olalım. Türkiye'de o bölgede olan her şey için çok ama çok önemli iki kişi var diye de özelinde iki kişiyi de işaret etmiş. Birinin zaten Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, diğerinin de MİT Başkanı İbrahim Kalın olduğunu da söylüyor Steve Witkoff. Bu işleri, bu bölgeyi onlar iyi bilir şeklinde de yönlendirmesinin olduğunu duyuyoruz Witkoff'tan. Hani Amerikan yöneticileri bir gün öyle söylerler, bir gün böyle söylerler, değişirler ama en azından hani bu gezi nasıl geçti, devamında nasıl oldu diye sorarsanız biraz önce deminki paylaşımı yine buradan vermek isterim Hakan, onu buraya da oynatabiliriz Beyaz Saray'ın paylaşımını. Şimdi Witkoff'a en baştan bir söylemeye çalışayım. Diyor ki Türkiye'de ve o bölgede olan her şey çok ama çok önemli iki kişi tarafından bilinir. Bunlardan biri İstihbarat Başkanı olan İbrahim adında bir beyefendi demiş Witkoff. Diğeri ise Dışişleri Bakanları olan Hakan adında bir başka beyefendi diye tanımlıyor Witkoff. Ve ya daha doğrusu Trump'ın onu öyle söylediğini söylüyor. Mesela demiş ki ben Azerbaycan ya da Ermenistan'da bir sorunla karşılaşabilirim. Ukrayna meselesi olabilir. İşte Türkiye'de bahsettiğim bu beyefendiler tüm bu alanlarda uzman demiş. Trump yönetiminde cesaretlendirildiğim şey de şu diyor. Telefona sarılıp Tom'u aramak ve Tom'a buna dair İbrahim'in görüşü ne diye sormak. Tom dediği Tom Barrack, büyükelçileri. İşte biz böyle çalışıyoruz ve şunu söylemeliyim ki bu şekilde çok iyi iletişim kurduğumuz için elde ettiğim sayısız başarı var. İşte bunların her biri hayra mı çıkar? En sonunda tabii ki göreceğiz, bakacağız. Ama şu anda ekranlarınıza gelen de Beyaz Saray ekibi tarafından ekibimiz ayrıldıktan sonra, heyetimiz ayrıldıktan sonra ki bayağı da üzerinden geçti. Hatta Cumhurbaşkanı Türkiye'ye döndü. Çalışmalarını başlattı bile, biraz önce aktardık. Starmer'la görüştü. Zaten ondan bahsedeceğim. Ama Witkoff'un da Trump tarafından Kalın ve Fidan'a bölgeyle ilgili, sadece Türkiye ile ilgili mevzularda değil, bu bölgeyle ilgili, işte Rusya-Ukrayna mevzuyla ilgili, Kafkaslarla ilgili, farklı konularla ilgili özel temsilcisi Witkoff'u iki isim her şeyi bilir oralarda, İbrahim Kalın'la Hakan Fidan'a danışabilirsin dediği, bununla ilgili cesaretlendirildiğini söylüyor.
Diyelim. Şu anda izlediğiniz görselse yeni aramıza katılanlar varsa diye söylüyorum. Beyaz Saray ekibi tarafından yapılmış bir 30-32 saniyelik video. Donald Trump'ın notuyla paylaşılmış. Erdoğan çok saygın bir insan. Onunla tekrar görüşmekten mutlu oldum. Biz çok iyi dostuz şeklinde bütün montajda onlara ait, güzel de yapmışlar. Onun da hakkını verelim ve devam edelim efendim.